Zekası ve I Q'su yüksek insanlar kendi kendilerine konuşurlar. Sebebi şudur. Sürekli teyit alacakları, toplantı yapabilecekleri zeki bir insana ihtiyaç duyarlar. Ve bazı insanlar hatta sesli kitap okuyanlarda da vardır bu. Onu da öyle yapalım. Tam doğru mu yaptık? Bir bakalım. Gözlüğü takar çıkartır. Kalemle not alır. Dolayısıyla kendi kendinize konuşuyorsanız emin olun zekisiniz, hiçbir şeyden korkmayın. İki. Gözlem ve analiz yapmayı çok iyi bilirler. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğraf gördüğünüz gibi gittikçe daha fazla detay gösteriyor. Peki bütün bu gördükleriniz içerisinde size garip gelen bir şeyler var mı? Çok zeki insanlar buradaki gariplikleri anında anlar. Bu arada gördüğünüz gariplikleri de yorum bölümüne yazın. Bakayım ne gariplik görüyorsunuz. Ben de onu bileyim. Analiz ve gözlemi sağlıklı yaparlar. Tek taraflı yapmazlar. Analiz gözlem için mutlaka bütün bilgiye sahiplerdir. Oturup da ben bunu niye izliyorum ki demezler. Bir belgeseli izliyorsa oradan alacağı bir şey vardır. Bir kitabı okuyacaksa okumak için okurlar. Bilgi almak için. Sırf birilerine hava olsun diye kitabı Instagram'da paylaşmak için asla böyle bir şey yapmazlar. Sosyal medya umurlarında değildir.